Basın emekçileri, sizleri Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün Dünya Ana Dili Günü yirmi bir Şubat. Basın açıklamamız bu doğrultuda olacak. Bildiğiniz gibi Türkiye'de tek dilli bir eğitim yapılıyor ama çok sayıda dilin konuşulduğunu biliyoruz evlerde, hanelerde. Ama ben, biz görmüyoruz, biz duymuyoruz diyen bir yaklaşım var. Buna karşı olarak Eğitim Sen uzunca yıllardır bu mücadeleyi, ana dilinde eğitim hakkı mücadelesini sürdürüyor biliyorsunuz. Şimdi e, şeyi okumak istiyorum, basın açıklamamızı. yirmi bir Şubat Dünya Ana Dili Günü kutlu olsun. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim, Kültür Örgütü UNESCO Genel Kurulu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aldığı bir kararla yirmi bir Şubat gününü Uluslararası Ana Dili Günü olarak kabul etmiştir. yirmi bir Şubat Dünya Ana Dili, Ana Dili Günü ilk kez iki bin yılında dünya çapında çok dilli yaşamı ve kültürel çeşitliliği desteklemek amacıyla kutlanmaya başlamıştır. UNESCO verilerine göre dünyada yaklaşık beş bini yerli dil, dili olmak üzere yedi binden fazla dil konuşulmaktadır. Bu dillerin yüzde kırkı yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. UNESCO'ya göre yüz yıl içinde bir dili konuşacak çocuk kalmamışsa o dili e, ölü olarak kabul edilmektedir. UNESCO Dünya e, Tehlike Altındaki Diller Atlası'na göre Türkiye'de on sekiz dil yok olmuş veya yok olma tehlikesi altındadır. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin otuzuncu maddesinde soya, dine ya da dile dayalı azınlıkların ya da yerli halkların var olduğu devletlerde böyle bir azınlığa mensup olan ya da yerli halktan olan çocuk ait olduğu azınlık topluluğunun diğer üyeleriyle birlikte kendi kültüründen yararlanma, kendi dinine inanma ve uygulama ve kendi dilini kullanma hakkından yoksun bırakılamaz ifadeleri yer almaktadır. Çocuklar açısından sıfır altı yaş arası zeka gelişiminin büyük oranda tamamlandığı, çevresiyle ilişkilerini algılamaya ve tanımaya, hatta yorumlamaya başladığı bir dönemdir. Zeka gelişiminin başarıyı anlayan veya da geliştiren özellikleri katılımla ilgili olmasına rağmen bunun gelişimi yaşanılan çevrenin ekonomik, sosyal ve kültürel yapısıyla ilgilidir. Bu aşamada çocuğun gelişiminde belirleyici olan aile yaşantısıdır. Okul öncesi dönemde çocuk konuşma dili olarak tek dil bilir. Bu dil çocuğun ana dilidir. Ana dilin çocuk üzerindeki etkisi ailesi ve çevresinden öğrendikleriyle doğru orantılıdır. Bu süreçte çocuk ona verildiği gibi, öğretildiği gibi ana dilini öğrenir. Bu aşamadan sonra çocukta toplumsal ve ulusal kültür oluşur ve bilinçaltına yerleşir.
Çocuğun ana dilinden farklı bir dille karşılaşması, zeka gelişiminin ilk evresini tamamladığı ve gelişimini sürdürdüğü çevresiyle daha sağlıklı ilişkiler kurmaya başladığı dönem olan iki altı yaşları arasında gerçekleşir. Bu dönemde çocuk radyo ve televizyon gibi kültürel iletişim araçlarından etkilenir. Bu etkilenme ise genelde olumsuz olur. Çocuğun bu iletişim araçlarında kullanılan dili bilmemesi, ne anlatılmak istendiğini algılayamaması kendi kişiliğinde oluşacak çatışmanın ilk belirtisidir. Çünkü okul öncesi yıllar çocuğun psikolojik ve sosyal dünyasının merkezidir. Doğal olarak daha bu dönemde ana dili dışında bir dille karşılaşması çocuğun iç dünyasını doğrudan etkileyen bir olgudur. Dünyanın pek çok ülkesinde uygulanan Almanya, Fransa, İsviçre, İsveç, Hollanda, A B D, Kanada, Belçika, Hindistan, Güney Afrika çift dilli eğitim programlarında iki dilin birbirini besleyebildiği ve iki yönlü zenginleştirici bir aktarım yaratabildiğini göz, gözlemiştir. Ana dilde eğitim çocuğun ikinci dili öğrenmesini kolaylaştırmakta, ikinci dili öğrenmek de ana dili geliştirmektedir. Ana dilde eğitim alabilen çocukların okuma, yazma, düşünme ve ifade becerilerinde olumlu gelişmeler kaydettiği bilinmektedir. Ana dilinde eğitim alamamak bir yandan akademik becerileri ve başarıyı çocuğun yaşına ve gelişim dönemine uygun düzeyde yakalamasını güçle, güçleştirirken, özellikle ergenlik döneminde sadece dil ve ifade becerilerinde değil, duygusal ve sosyal süreçlerinde de olumsuz yansımalar yaşatmaktadır. Eğitim bilimi açısından bakılacak olursa bir bireyin ana dilini okul yaşamına katmamak, çocukların sağlıklı düşünmesinin ve yetişmesinin okul dışına bırakılması demek, okul çağına kadar yaşadıkları, yaptıkları dilsel faaliyetin yok sayılması demektir. Kuşkusuz bu durumun birçok olumsuz sonucu vardır. Her şeyden önce ana dili eğitiminin engellenmesi ve çocukların onlar için çok yeni olan bir dilde eğitime zorlanması, çocukları çok geride bıraktıkları bir yerden yeniden başlamaya mahkum etmek anlamına gelmektedir. Eğitim hakkının yaşama geçirilmesinin en temel koşullarından biri kamu tarafından yürütülmesi ise en az onun kadar önemli bir diğer koşulu içeriğinin demokratik, bilimsel ve laik olması, farklı dil ve kültürlerin özgürce gelişmesini sağlamayı hedeflemesidir. Bu koşullar sağlanmadığında eğitimin o anki mevcut siyasal yapıyı yeniden üreten, bu haliyle eğitimin bireyler için temel hak olmaktan çıkıp yapılması zorunlu bir görev haline gelmesi kaçınılmazdır. Eğitim hakkı gerçek anlamda diğer hakların da güçlü biçimde yaşam bulması sağlandığında gerçek anlamını kazanmaktadır. Dolayısıyla eğitim biliminin temel ilkeleri ve uluslararası sözleşmeler yok sayılarak bir taraftan ana dilinde eğitim hakkına yasak getirip diğer taraftan eğitim hakkının karşılandığını iddia etmek sadece gerçekleri çarpıtmak anlamına gelmektedir.
Bu ülke için önemli olan ekonomik ve toplumsal başarıyı sağlamak, dilsel ve kültürel zenginliklerin nesilden nesile aktarılmasının olanaklarını yaratmaktır. Ancak bu başarıldığı zaman toplumsal gelişme ve ilerleme sağlanabilir. Ancak bu e, egemenler bu anlamda bir toplumsal değişim ve ilerlemeyi engelleyebilmek için dünyanın birçok yerinde eğitim olgusuna el atmış, kültürel zenginlikleri talan etmiş, resmi dil dışında kalan ana dillerde eğitim öğretimi yasaklama yoluna gitmiştir. yirmi bir Şubat Dünya Ana Dili Günü ülkemizde özellikle ana dili Türkçeden farklı olan Kürtçe, Arapça, Lazca, Hemşince, Çer- Çerkezce ve benzeri gibi milyonlarca çocuğun kendi ana dillerinden koparıldığı ortamda kutlanmaktadır. Ana dilin kullanımının engellenmesi toplumun bireylerini çeşitli boyutla, boyutlarda etkilese de tartışmasız en fazla çevresiyle iletişimini ana dili ile sağlayan çocukları etkilemektedir. Gerek dil bilimi gerekse eğitim bilimi açısından ana dilin önemi ve gerekliliğinin yanı sıra ana dilin pedagojik ve insani boyutunun sürekli geri plana itilmesinin en acı sonuçlarını çocuklarımız yaşamakta, ana dili resmi dilden farklı olan çocukların öğrenme becerilerinde iki yıl geri kaldığı görülmektedir. Eğitim biliminin temel ilkesini oluşturan ana dilinde eğitim talepleri her dönem ırkçı şöven duygu ve tepkilerle karşılanmakta, sık sık siyasal istismar konusu yapılmaktadır. Açıktır ki resmi dil dışındaki ana dillerinin varlığına, yaşamasına ve öğrenilmesine karşı çıkmak bir yönüyle eğitim biliminin en temel ilkesine karşı çıkmak, bilime meydan okumak anlamına gelmektedir. Türkiye, dünyada çocuklarına bayram armağan eden tek ülke olmakla övünürken, milyonlarca çocuğun kendi ana dili ile eğitim görmesine ülke bölünür paranoyası ile yaklaşılması ve suç olarak nitelendirilmesi büyük bir çelişkidir. yirmi bir Şubat Dünya Ana Dili Günü'nde milyonlarca çocuk kendi ana dilini kullanamadığı, ana dilinde eğitim göremediği için başta eğitim süreçleri olmak üzere toplumsal yaşamın bütün alanlarında mağduriyet yaşamaktadır. Kamusal, bilimsel, demokratik, laik ve ana dilinde eğitim anlayışının ayrılmaz bir parçası olan farklı ana dilleri üzerindeki sınırlamalara son verilmeli, her bireyin kendi ana dilini öğrenmesi ve bu dille eğitim almasının önündeki bütün engeller kaldırılmalıdır. Eğitim Sen olarak tüm dünya ve Türkiye halklarının yirmi bir Şubat Dünya Anadili Günü'nü kutluyor, farklı anadili ve kültürlerin özgürce yaşaması ve gelişmesinin önündeki bütün yasal ve fiili engellerin kaldırılmasını talep ediyoruz.